Tarihin en büyük güç değişimlerinden birine dalmaya hazır mısınız? Bu anlatıda Abbasilerin o devasa Emevi hanedanlığını nasıl yerle bir ettiğini ve kendi imparatorluklarını nasıl kurduğunu adım adım göreceğiz. Her şey aslında tek bir soruyla başlıyor. Bir imparatorluk nasıl devrilir? Yani sadece kılıç zoruyla mı olur bu iş? Yoksa fikirler, meşruiyet iddiaları kılıçtan daha mı keskindir? İşte 8. yüzyıl İslam dünyası bu sorunun cevabını bize hem çok kanlı hem de inanılmaz stratejik bir şekilde veriyor.
Pekala, hadi o zaman bu devrimin tam kalbine inelim. İlk durağımız hilafetin, yani bütün İslam dünyasının liderliğinin bir hanedandan diğerine nasıl geçtiğinin o inanılmaz hikayesi.
Şimdi şöyle düşünün, yüzeyde her şey yolunda gibi görünüyor. Ama aslında Emevi iktidarının temelleri fena halde sarsılıyor. Horasan'da başlayan ve sonra bütün imparatorluğa yayılan gizli bir hareket var. Bu hareket peygamberin ailesi, yani Ehl-i Beyt adına inanılmaz bir sessizlik ve gizlilik içinde taraftar topluyor. Ve bu öyle bir gecede olan bir şey değil, onlar süren bir planlamanın sonucu. Bilirsiniz, her devrimin bir yüze ihtiyacı vardır, bir sembole. Peki, on yıllardır gizli gizli büyüyen bu isyanı zafere kim taşıyacaktı? Lider kim olacaktı? İşte şimdi, tam da bu noktada sahneye çıkan o kritik isme ve hiç beklenmedik yükselişine bakacağız.
İşte o isim, Ebül Abbas. Ama bakın, başta hareketin bir numaralı ismi o değildi, kesinlikle değildi. Ancak kader ağlarını öyle bir ördü ki bu tarihi rol ona düştü. Gördüğünüz bu minyatür de zaten onun iktidarını ve kurduğu o yeni düzeni çok güzel simgeliyor. Yani bu yükseliş öyle pat diye olmuyor. Arka planda müthiş bir dram var aslında. Bakın, asıl lider Ebül Abbas'ın ağabeyi İmam İbrahim. Ama Emevi halifesi 2. Mervan, İbrahim'in ne kadar büyük bir tehlike olduğunu anlıyor ve onu tutuklatıyor. İşte tam o anda İbrahim son bir hamle yapıyor. Harran'a götürülürken bir şekilde yandaşlarına haber uçuruyor ve diyor ki yeni lider kardeşim Ebul Abbas'tır. İşte o an devrimin kaderinin tamamen değiştiği an.
Artık lider belli, ordu hazır. On yıllardır süren o gizli örgütlenme için artık son perdeye geçme vakti. Kılıçların konuşacağı perdeye. Hedef ne? Emevi iktidarını askeri olarak tamamen ortadan kaldırmak. Ve bu iktidar mücadelesi iki tane çok kritik olayla zirveye çıkıyor. Birincisi, son Emevi halifesi 2. Mervan. Savaş alanından kaçıyor ama yakalanıp öldürülüyor. Bu ne demek? Hanedan artık başsız kaldı. Hemen ardından Irak'taki son büyük direniş kalesi, Vasıt'taki Vali İbni Hübeyre de teslim bayrağını çekiyor. İşte bu iki olayla birlikte Emevilerin askeri gücü tamamen ama tamamen çöküyor.
Tamam, savaş kazanıldı, Emeviler devrildi ama hep derler ya, bir devleti yıkmak, yenisini kurmaktan çok daha kolaydır. Abbasiler için de durum tam olarak buydu. Asıl zorlu sınav, asıl mücadele şimdi başlıyordu. İktidarı elde tutmak ve onu meşru kılmak. Peki, bir enkazın üzerine yepyeni bir imparatorluk nasıl inşa edersiniz? İşte şimdi Abbasilerin hem eski düşmanların hayaletleriyle hem de dünkü müttefiklerin bugünkü ihanetleriyle nasıl başa çıktığına bir bakalım. Yeni halifeliğin önünde 3 devasa engel var. 1. İmparatorluğun dört bir yanına dağılmış Emevi kalıntılarını temizlemek. Bu zaten beklenen bir şey. 2 ve belki de en tehlikelisi, devrimi omuz omuza yaptığın adamlarla, yani artık bir tehdit haline gelen müttefiklerle başa çıkmak. 3. Emevilerin başkenti Şam'dan uzakta, sıfırdan kendilerine ait yeni bir güç merkezi kurmak.
İşte işlerin en karıştığı yer burası. İhtilalin kilit isimlerinden biri Ebu Seleme el-Hallal. Bu adam aslında Abbasilere değil, peygamberin soyundan gelen Alioğullarına sadık. Yani onun kafasındaki plan, hilafeti bir Abbasi'ye değil, bir Alioğlu'na vermek. Bu durum ne anlama geliyor? Ebu Seleme yeni iktidar için artık ölümcül bir tehdit. Ve tahmin edebileceğiniz gibi çok da uzun sürmeden ortadan kaldırılıyor.
Askeri zaferler tamam, siyasi manevralar tamam ama bunlar yetmez. Abbasilerin şimdi çok daha zorlu bir savaş vermesi gerekiyordu. Fikir savaşı. Halkın ve diğer rakiplerin gözünde kendi iktidarlarının neden hak olduğunu kanıtlama savaşı. İşte o dönem milyonlarca insanı ilgilendiren o meşhur soru. Herkes Ehli Beyt diyor, yani peygamberin ailesi. İyi de Ehli Beyt tam olarak kim? Peygamberin kızı Fatıma'nın soyundan gelen Alioğulları mı, yoksa amcası Abbas'ın soyundan gelen Abbasiler mi? Bakın bu basit bir soy tartışması değil. Bu yeni düzenin temelini atacak olan dev bir ideolojik kavga. Abbasilerin argümanı aslında çok net ve basitti. Şunu diyorlardı, bir saniye, İslam hukukuna ve Arap geleneğine bakalım. Miras kime kalır? Baba tarafından en yakın erkek akrabaya. Peygamber vefat ettiğinde hayattaki en yakın erkek akrabası kimdi? Amcası Abbas. O zaman onun tek meşru varisi de Abbas ve onun soyudur. Bu kadar basit. Ve bu argümanın devamında Alioğullarına yönelik en doğrudan, en sert darbeyi indiriyorlardı. Diyorlardı ki, siz peygamberin kızının çocuklarısınız. Evet, ama onun kızı Fatıma ne kadar mübarek olursa olsun hukuken ne mirasta ne de yönetimde hak sahibidir. Dolayısıyla onun üzerinden size bir yönetim hakkı geçmesi mümkün değil. Bu resmen meşruiyeti tamamen kendi taraflarına çeken zekice bir hukuki manevraydı.
Ve son olarak masaya siyasi bir koz sürüyorlardı. Alioğullarına dönüp adeta şöyle diyorlardı. Emeviler sizi zulmetti, sizi katletti, değil mi? Peki sizin intikamınızı kim aldı? Biz aldık. Şu an ayaktaysanız bu bizim sayemizde. Bu ne demek? Abbasiler kendilerini sadece meşru varis olarak değil, aynı zamanda Ehl-i Beyt'in koruyucusu, hamisi olarak da konumlandırıyorlardı. Bu çok güçlü bir mesajdı. Yani sonuç olarak ne görüyoruz? Abbasi devrimi sadece kılıçla kazanılmış bir zafer değil, kesinlikle değil. Bu aynı zamanda çok zekice kurgulanmış bir meşruiyet kampanyası. Yani güçlerini hem kılıçla hem de kelimelerle, bu güçlü argümanlarla perçinlediler. Ve bütün bu hikaye bizi en baştaki soruya geri getiriyor. Abbasilerin yaşadıkları bize neyi gösteriyor? Bir devrimin en büyük sınavı iktidarı ele geçirmek değil, onu haklı göstermeye devam edebilmektir. İşte bu 8. yüzyıldan bugüne kadar hiç eskimeyen zamansız bir siyaset dersi.